Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün bayağı yoğun bir gün oldu benim için. Biraz da rahatsızlığım var. O yüzden şu an video çekebildim. Aslında keşke erken saatte çekebilseydim. En azından altcoin'lerden beni dinleyen olursa güzel bir kar elde edenler olacaktı. Neyse, öncelikle Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin gene altmış bin beş yüz ile altmış iki bin beş yüz aralığında hareketine devam ediyor. Dün söylediklerime ilave bir şey söylemiyorum. altmış bin doların altına günlük kapanış yapmadığı sürece korkulacak bir şey yok. Yapsa dahi onun altında çok sert bir düşüş olmaz ve aynı sertlikte de çıkar diye düşünüyorum. Ben elimdekileri satmıyorum o sebeple de. Yani şu an ben de zarardayım. Ama e, siz de alın tutun diye kesinlikle demiyorum. Zaten anlattıklarımın hepsi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncemdir. Ben kısa süre içerisinde Bitcoin'i öncelikle altmış beş bin, hatta eski zirvesi olan altmış yedi bin dolarları da bir anda kıracağını ve yetmiş bin dolara, öncelikle altmış dokuz bin dolara gelip ardından da yetmiş bin dolarda biraz oyalanacağını düşünüyorum. Yıl sonuna kadar da önceden söylediğim gibi seksen bin dolar hedefim var. Söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonu.